Merhaba arkadaşlar, Burak God of War Ragnarok'tanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ragnarok'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süre arkadaşlar ara vermiştim açıkçası. Benim için de güzel bir dinlenme durumu olmuştu. Ama artık Şubat ayı boyunca videolarımıza devam edeceğiz. Şimdi bugün arkadaşlar biliyorsunuz en son Midgard'da bayağı bir işi yapmıştık. Onun dışında bir gömülü hazine, eserler ve efsanevi sandık kalmış. Çok da bir şey kalmamış. O yüzden ben Midgard'ı geçeceğim. Sevgili dostlarım. Şöyle bir daha bir haritamı açayım. Şuradan hemen bir teleportingen yapalım. Ve başka bir diyara gidelim sizlerle sevgili arkadaşlar. Diyardan diyara beni al beni yarım yarım eşliğinde gideceğiz şimdi. Birazcık şöyle sesini kısayım. Hep birlikte gidelim bakalım başka bir diyara da. Bu arada Şubat ayında Hogwarts Legacy'de gelecek sevgili arkadaşlar biliyorsunuz. Oyunun erken siparişle satın alacağım. Ve 72 saat önce girebiliyorsun galiba oyuna. O şekilde oyunu erkenden sizinle birlikte videosunu çekerek oynayacağız inşallah. Onun dışında beklediğim çok güzel bir Bannerlord modu var. Onu da bekliyorum. Yani bu Şubat ayında videoya doyacaksınız inşallah sevgili arkadaşlar, canlar, ciğerler. Onun dışında Twitch'te yayınlarımız devam ediyor zaten. Neredeyse her gün Twitch'te yayındayız. Twitch yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Pekala, şimdi Midgard'a gittik. Jotunheim'a gidebiliriz. Muspelheim'da diğer ayaz. Burada da Pota diye bir görevimiz var. Odin'in gözleri, bu zaten toplaya toplaya devam edecek bir şey. Vanaheim, Alfheim, bir Jotunheim'a bir gitmek istiyorum. Jotunheim'a bir gidelim. Angraboda'nın ağaç evi. Belki burada bizim oğlanla da denk geliriz ha. Olur mu öyle bir şey? Ne diyorsunuz? Belki bizim oğlanla da bir denk geliriz. Gelirsek güzel olur.
Ah, if I had a stomach, it'd be twisting right now.
Odin is gone. There's no remaining threat.
No, no, it's from excitement. Hardly any non-giants have gotten the great privilege of visiting the realm of the Jotnar.
Ha.
It's truly an honor to be among a very select few.
Öyle herkesin gidebildiği bir yer değil tabii Jotunheim ama.
So this is Jotunheim.
İşte Jotunheim.
As beautiful as the stories, and then some.
Yani öyle aman aman da böyle muhteşem bir yer değil şimdi. Gerçi bizim bak Angrboda ile bizim oğlanın burada muhabbetleri vardı hatırlarsanız. Acaba burada bir yerde... Aha, Angrboda burada.
Company's here, Fen.
Fenrir de burada.
Angrboda,
Kratos, Mimir, Freya, it's good to see you.
I wish to thank you for creating a path out of Asgard for us.
Aye, a true pleasure to meet the lassie who saved our skins.
Indeed. Your giant stuff magic is truly a marvel.
We were so glad we got there in time. Freya, your brother's sacrifice won't be forgotten.
It won't.
I will say, you've made quite the impression on our Atreus' heart.
Mimir.
Oh, but you weren't thinking it, brother.
<laughs>
Ahem.
You're a cherished ally, Angrboda. I hope we cross paths again.
<laughs> I imagine we will. There's lots to do, and I'm just getting started.
Yapacak çok iş var. Yolumuz uzun falan filan dedi. Burada bence ileriki oyunlara bir mesaj çaktı gibime geliyor. Fenrir ne yapıyorsun lan? Oğlum beni tanımadın mı lan? Ha şuradan seveceğiz herhalde. Eşek herife bak ya. Tanıdı tanıdı.
Good boy.
Heh. Good boy. Peki bizim boy nerede? O ne oldu lan, kamera sapıttı. Bir de haritaya bakalım abi. Oo, burada yalnız keşfedeceğimiz bir şeyler var gibime geliyor sanki, bilmiyorum. Ama hiç olmaya da bilir, biliyor musun? Yani hiç olmaya da bilir.
Kratos, the last time you were here was because of Faye, right?
You saw this in prophecy.
Your son told me. It's a beautiful place to rest.
It is what she wished.
Bu bizim oğlanı biz nereden buluruz ya? Bence bu burada yok bu herif. Dur bakayım bunlar neymiş?
Angrboda, you are the last giant left in Jotunheim.
No, actually. My grandmother, Gryla. She's, not really one for visitors, but she's still here. She's helping me forage at the moment.
After all you've done, lass, she must be so proud to have a granddaughter such as yourself.
He, araları süper.
She
<laughs>
might be. Someday. I don't know quite yet, but I think it's a start.
Okey. Vallahi agalar yani herhalde burada pek bir iş yok gibi, bilemiyorum ama.
Beautiful.
Varmış bak. Bir şey bulduk. Bu ne bu? Bok mu bu? Böcek mi bu? Ne bu?
The flower.
Incredible.
9 diyarın goncası. Vay be. Demek ki buraya gelmemizin de bir faydası varmış. İyi ki gelmişiz bak, görüyor musun? Ama başka da burada bir iş yok gibi arkadaşlar, bilemedim. Ben dedim bizim Atreus buradadır ama evlat burada çıkmadı. Ben binebilir miyim buna? Yok, ben de binemiyorum. Demek ki bizim burada işimiz yok abi. Peki. O zaman hadi Abbas yolcu. Jotunheim'da bir çiçek bulabildik. Onun dışında bir şey bulamadık. O zaman abi Müsülheim'a gidelim. Müsülheim. Müsülheim'de Empota diye bir görevimiz vardı. Ona bir gidelim bakalım.
Now, let's see which armpit of Muspelheim that seed leads to, huh?
Aha geldi mi lan? Ha. Manyak oldum lan.
Muspelheim. I thought the climate would be pleasant after Midgard's winter. I was wrong.
Aye, but it's a dry heat.
Evet, pota mücadelelerini tamamla. Şimdi neymiş bu pota mücadeleleri? Burada mı lan pota mücadelesi? Buradan bir yerden herhalde bu pota mücadelesine gireceğiz diye düşünüyorum ama.
What?
I have seen a sword like this before. It holds combat challenges.
Which challenge should we undertake?
Oha. Tamam hadi yapalım.
We begin.
Ha, bir süre içerisinde bunları keseceğiz herhalde, öyle mi? Bunu nasıl keseceğiz? Oğlum bunları nasıl kesebilirim ki lan? Şöyle yapsam. Bunun başka bir yolu olması lazım. Ne olabilir, ne olabilir? Yani.
Grim perched on high! Hit it!
Yok abi, bunu böyle kesmen imkansız. Ha, aşağı düşürdük. Aşağı düşünce bir tanesi gitti. Bu. Aynen. Okey, herhalde bu bunun olayı.
Poison in your back!
Düştü mü lan o? Ha, o da düştü, tamam. Güzel. Tamam. Böyle aşağı ata ata gideceğiz. Olay bu.
Enemies to your left!
Gelin bakalım çocuklar. Lan yürü yukarı. Lan bir düşmedi ha.
Behind you, brother!
Ha tamam. Şurada var.
Enemies on the left!
Ton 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 ton. Tamam, bunu da attık.
Behind you!
Hop ikisi. Oha yukarıda kal. <laughs> Yok iyi lan. İn lan aşağı in. Ha aşağı atladı harbiden. Ha dur da.
Enemies to your left!
Careful, brother. You're covered in Bifrost.
Tamam. Hop.
Enemies to your left!
Güzel. Ne az kaldı. Düştü mü? Ha düştü. Dur da. Hop.
Einherjar, left flank!
Birden dağıldılar ha. Hop. Tamam.
Enemies to your left!
Bunlar birazcık zorladı. O da zehir atıyorlar ya. Onun yüzünden o yolladıkları dalga Bifrost etkiliyor adamı. Az kaldı ama. Güzel. Tamam bir tane kaldı. Yalnız orada olmaz. Buraya gelmesi lazım. Bırak onu oradan bırak. Don don doron don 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 doron. <laughs> Gel oradan gel. Hop güzel. İşte bu. Uğraştırdı ha.
Kratos, a chest appeared.
Aha. O 6 tane mi varmış bundan? Harbi işmiş bu da ha.
We completed the challenge, but there's more here we haven't seen. Could there be other arenas?
Mantıklı. Zaten buradan bir tane daha açabiliyorsun. Şimdi bu okey. Tamam bu görevi de anladık. Bunun ne olduğunu da çözdük. Burada onun dışında çok aman aman bir şey olduğunu zannetmiyorum ama şurada da bir tane Asgard'dan arda kalanlar olayı varmış. Bunu yapabiliriz. Peki.
Yani bu biraz daha böyle challenge vari bir şey. Daha böyle görevsi bir şey var mı ona bakacağım arkadaşlar. Daha göreve benzer. Bir de ona bakalım bakalım. Don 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 don. Ya bunlar da güzel ama. Ya bu direkt şey ya, hani gir adam kas, şey adam kes muhabbeti de yani öyle çok değil de daha çok böyle en azından birazcık içinde hikaye olabilen bir şey olursa daha keyifli olabilir gibime geliyor. Bu arada koltuğumun şeyi çıkmış. Koltuğumun şeyi. Ha, Niflheim'a gidelim. Odin'in gözleri görevinin burada kuzgun ağaç kısmı var. Keşfedilmiş geçit kapısı. Bak burada da bir şey yok galiba ha. Şeye gidebiliriz. Vanaheim. Vanaheim'a çok gittim. Alfheim'a gideyim bakayım. Alfheim'da ne var? Gerçi Alfheim'da da çok bir şey kalmadı galiba ha. Oğlum yoksa biz oyunu harbiden tamamladık mı lan yoksa? Dur bakayım şu Odin'in gözlerine bir gideyim. Ne kadarını yapmışız bir bakalım. Onun dışında şurayı yaptık diye hatırlıyorum sanki ama oraya da bakarız. Bir buraya bir gidelim. Bir gidelim. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Hani şuraya git bunu yapabilirsin, oraya git bunu yapabilirsin gibisinden. Çünkü çok bir şey kalmadıysa sonlandırabilirim Ragnarok'u. Ama yan görevleriyle falan çok keyifli oyundu ya. Çok iyi oyundu. Şu Odin'in gözlerinden bayağı bir yaptık bakalım. Bize neler verecek. Ama henüz bitmedi bu da.
Our souls transformed. Our minds remained. Until those two perverted became.
Evet. Ya Odin öldü, bunlar yine gidemiyor. Nasıl bir büyü altındalarsa anasını satayım.
We told what we saw, empowered his lies. Good little ravens, good little spies.
Yok aga, bunun daha bayağı işi var ya. Bunun daha işi bayağı var arkadaşlar. Bunun daha işi bayağı var. Bu kolay kolay bitecek gibi de değil yani. Dur bakayım haritada mesela %54'ünü tamamlamışız buranın. Şurada mesela bir cinnetkar mezar taşı var. Bir gidelim onu bir keselim. Ama ona teleportsuz büyük ihtimalle gidilmiyor. Buradan oraya geçiş olacağını zannetmiyorum.
I suspect the Raven Tree isn't going anywhere. Just in case there's anything else you'd like to do.
İyi dedim Mimir. Mimir. Şup. Şuraya gitmemiz lazım. Tamam, buraya gideceğiz işte. Heh. Evet, şurada 160 metre.
Oo, kolay gelsin. Görmüşken bir kesmesem ayıp olur dedim. Güzel kestim ama. Hazır görmüşken iyi bir doğradım. Sen de mi kardeş? Güzel. Aga burası da ne biçim yer ya. Vallahi içim dondu ha. İçim üşüdü be. Kolay gelsin kardeşler. İyi günler.
Behind you, Kratos!
Evet arkamda var, fark ettim. Sıkıntı yok. Ben hedefe odaklanmış bir şekilde gidiyorum. Hedefimiz de burada. Freya bırak onları. Ya Freya. Freya. Bir ısıtalım ortamı dedim de. Lan yanlışlıkla yaptım yine. Neyse. Tamam hadi. Aga şu heykel de şey, heykel diyorum.
Do you hear that?
Ne oluyor lan?
Someone's crying.
Sinmara.
Ah, Surtur's love. Should we try to tell her what happened?
She knows.
Niye ağlıyor lan bu kadın? Nereden bulacağız, yardım edeceğiz buna?
A gravestone.
Ben pek ağlamıyor da başka bir şey yapıyor gibi geldi benim ama.
No doubt a berserker awaits.
Şu şey çok iyi ya. İskelet oradaki.
You then, D the Unerring. Careful, brother. You're covered in Bifrost. Nasty hit. You all right, brother?
Oh iyi vuruyor ha. Ulan ölmeyeyim şimdi burada. Hadi be. Taş var mı?
Ah, this is a fine mess.
Ulan direkt öldürüyordum, tek atıyordum ya. Tüh.
Kratos, we need you!
Aga hiçbir şey yapmıyor. Uzaktan şöyle yapıyor. Ölüyorum anasını sattımın boss'unda. Aa, harbi hasta etti beni. Manyak etti beni ha. Beni manyak etti ha. Neymiş bu ya?
Here then, D the Unerring. Careful, brother. You're covered in Bifrost.
Vurduğu hasara bak ya şu an ya.
Kratos, are you okay?
Sıçtım ama ağzına. Ağzına sıçtım ama seni şimdi. Gel gel. Bir tane dokunayım lan. La bir tane lan. Ha siktir git, canın yok lan.
We need you!
Aa! La canı yok, ok atıyoruz mok atıyoruz, hiçbir şey olmuyor, namussuza bakar mısın ya? La nasıl bir boss bu ya? Ölmüyor oğlum bu.
Here then, D the Unerring.
Alka!
Careful, brother. You're covered in Bifrost.
Is this all you've got?
<laughs>
Alka!
Oh, I felt that one, brother.
<laughs> Allah'ım! Delirtti beni namussuz! Namussuz şerefsiz.
You then, D the Unerring.
Ananı satayım.
Careful, brother. You're covered in Bifrost. Nasty hit. You all right, brother? Behind you, brother.
Hadi canı yok ya.
Ananı amına koydum sen öldün.
What is its connection to these spirits?
It's a symbol of their betrayal, their cruelty personified. The sooner we are done with it, the better.
If I can make peace with my blades.
I suppose you're right. If Skofnung rids the land of these bastards, I can stomach its presence a bit longer.
Şerefsiz. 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 Bırak ağlayan ağlasın, bitti video bitti kardeşim, burada bokum çıktı ya. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.